YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PS5 ce-108255-1 hatası nasıl çözümlenir? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Uygulamada bir hata oluştu. Buradaki kendiniz oyunu güncellemeyi deneyin. Veri ayrıştırması yapmanız gerekiyor. Yani aslında burada bir hatanın bizlerin karşısında olduğunu bu hata mesajı ya da işte kod olarak söyleyebilir sizlere. Veri ayrıştırması seçeneğini açtığınızda bu CE 108 255 hatasından kurtulabilirsiniz. Yani ekranda bahsettiğimiz adımları takip etmeniz gerekiyor. Oyun güncellemesinden sonra ayrıştırmayı da yaptıktan sonra PS5'te bu hata artık sizlerin karşısından gitmiş olacaktır. Tabi bu CY 108 255-1 hatasının başka nedenleri de olabilir. Bunu sizlere belirtmek isterim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.